Aksu Köyü Yaylası on yedi Temmuz iki bin yirmi iki köy da-, davarı ağla girmek üzere. Otların içerisinde davarlar görünmüyor adeta. Her biri ayrı bir güzellik. Kızım Hayrun Nisa oğlakları, gıdikleri severken onları tutmaya çalışıyor şu anda. Çoban eğiliyor davarı. Tam ağla girmek üzere davarlar. Burası Gılgıl'ın başı ve her hayvanın ayrı bir güzelliği var. Otun içerisinde insan kayboluyor. Bendeniz teke. Gel, kıt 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 kıt. Teke kaçıyor.
Ha bu ne? E ama gibi ben nasıl tutayım? Sen nasıl tutayım? Ne bileyim tutam. Gel al. Gel. Ama kaçır. Bak bunu tut dedi de tutamadım. Ben ben bu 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 ben. Bak sen tut bana ver baba. Baba. Bak bu ufak. Ufaklardan bir
Teke gel gel gel.
Delilenme. Bir koskoca eşek.
Annesi emziriyor. Kemer keçi oğlağını, gıdiğini emziriyor.
Bak bir tanesini tutsana. Aa, ben ne bileyim. Başı kırmızıyı tutsana. Aa, bu da çok tatlı.